Arkadaşlar. Mikrofon açıksa bir de küfür yazmazlar inşallah. Açılsın. Arkadaşlar oynamanızı tavsiye ederim. Nasıl? Arkadaşlar bakın şimdi bir keleşiniz, bu arada keleş oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü çok kişi çok fazla vuruyor arkadaşlar. Keleş oynayın. Tabi M dört de oynayabilirsiniz. Bu sizin kararınız. Ben karışamam. Arkadaşlar
Gerek.
kaç kişi olduğuna bağlı. Şu an on iki kişiyiz. Büyük ihtimalle üç tane zombi seçecek. Bakın benim olduğum yer genelde burası oluyor. Her açıdan şeyiz.
İlk
Kim zombi oldu? Zombiler geldi ama.
İmkansız cevaplar varsa kendisini
Bir benim açımda bir zombi yok arkadaşlar. Ama ananı, avradını, babanı, bacını, soyunun ellerinden öpeyim.
üç bin beş yüz altmış Bir sorun var profesör.
Çık çık. Geliyor.
Bunu nasıl çözdün? Gezegenleri yığmak zorunda.
Evet. Çünkü çocukken skolyozum vardı. Küçük bir ameliyat oldum. Birkaç hafta sırt üstü yattım. Sıkıntıyla başa çıkmam için babam tekerlekli yatağımı
Ama onu ben nasıl alamam ya? Hayvan gibi ben çok vurdum.
Telefonun tekrar açılmasına inanmıyorum.
Daha çok bir vibe filmi. Dünyada gelişigüzel oturuyor gibiyim ama sadece bize öyle görünüyor.
Bunu ne açıklıyor?
Ailem oturuyor. Bizim açıları kapıyı etkiliyor. Bizim ayımızın yerdeki etkilemesi bir şeyleri içten içe
Gel gel. Gel tırman gel.
Yani kapı açılacak. Ve atlayıp kendimizi akıntıya bırakacağız.
Hop bele.
Açık kalmıyor.
Beleş. Arkadaşlar burada hasar puanı kasmanız lazım.
Şişede mesajlar okuyacağız. Hepsinin açıklaması ve bize gereken her şey.
Beleş.
İyi ki o şeyleri mevcut seviyorum.
Sağ ol. Babamızın kayyum olmasını nasıl
Aa bak şu aşağıdaki ölecek. Aynen.
Ee,
Of, iki tane zombi kral olması kötü oldu.
Ve iten kayarak geçeceğiz.
Şu an ölebilirim.
Yerleşin. Hala
Seçeneğimiz yok.
Aha, bitirici olduk arkadaşlar. Ben burada pusarım hacı. Ben burada pusar winimi alırım.
Bebeğini alacak.
Gel gel.
Evet.
Bir tane daha. Ha, ne oldu? Ha gel. Gel.
Şuna bak.
Atla.
Çok önemli.
Aşağı. Sen de git. O benim.
Bizimle gelebilecek
Zombi kavgası da yapmayız ama değil mi?
Eskiden cennet bahçesi gibi.
Çıkalım biz yine aynı yere. Arkadaşlar burada pusabilirsiniz ama tabi benim gibi delirmek istiyorsanız da savaşabilirsiniz. Beleş.
Bilmiyorum. Ama
Hadi.
Nasıl
Silahın mı var?
Abicim.
İşler kötüleşirse
Sen kime şekil yapıyorsun?
acele et hadi.
Burada adım gibi Secolix var. Oy, adamlar elime veriyordu da. Yine iyi oynadık.
Artık yanlış yöne
Bayağı bir puan kasmışızdır diye düşünüyorum.
Anlaşamayız.
Yani adamlar gibi ilk üçe falan giremeyebiliriz. Bu arada arkadaşlar yorumlara Secolix yazan herkese kalp yollayacağım. Bir de abone olursanız şu video için.
Ulaşmamız gerek.
Herhalde çektiğim en güzel videolardan biri. Şurada biri zombi olacak emin, eminim. Dur bir saniye. Aa, ben zombi oldum amık. Şöyle beleş.
Takıma savaşabilir.
Acele et, tek şansımız var.
Hazır mısın?
Abi direkt mi zombi kral olursun bayvan? Aa, son üç muhafız bitirici olacak. Sen önüne niye bakmıyorsun kardeş? Bitiriciler selamun aleyküm. Vurdum bir tane. Gel buraya. Arkadaşlar bu zombi kralın kalkanı var. Yani adamlar size iki vuruyorsa bir vurmalarını sağlıyor. Ve canı daha fazla. Abi adam tokat manyağı oldu.
Belki de artık yuvamız burasıdır.
Gel buraya.
Burası yuva değil.
Ah abicim şunlara bir tane daha vurmak.
Burası cehennem.
Bakın şu karşıda. Bakın bir de bu var.
Haklıydın.
Ya oç ya.
Bu gezegende umut yok.
Öleceksin sen, öleceksin. Ya senin ben çalacağın leşin. Abi adam orada geldi leşimi çaldı ama ya. Dur şunu kapatayım, şimdi küfür edecekler. Abi gördünüz mü, orada canı bir olan kişinin, yani canını bir, bire indiriyorum, geliyor çalıyor. Ha, öldü ki mal. Ölecek ölecek. Abi öleceksin öleceksin.
Cema, hazır mısın?
Mal.
Sakin ol, kaçıracak değiliz. Hesaplamayı ben yaptım.
Bir dakika bekleyeceğiz mi şimdi ya?
Kaçırsak bile havası bize zor, iyi misin olacak.
Komik değil.
Saldır yazdım.
Bugün doğumu için iyi göründün.
Evet.
Bunu ateşe mi yazarsın?
Sadece için söz verecektim. Benden büyük.
Pardon.
Hey, bunlar da mezar.
Bak şu an. <laughs> Arkadaş mı olmaya çalışıyorsun sen manyak?
Yılı iyi midir bilmem ama şunu biliyorum ki kök boyosundan iyi midir.
Kazanacaklar ya. Bir tanesi ölecek ya. Salak. Yani ben onun gibi mal görmedim cidden.
Güneşe.
Abi adam geldi. Ha bu arada zombi kral olmuşuz ha. Hadi bakayım. yedi yüz seksen üç. Bir ara ben bu modun ilk geldiği zaman arkadaşlar iki bin üç bin yapmıştım bir keresinde.
Biraz hava
Çok güzeldi o zamanlar. Hala güzel. Şimdi böyle bal kabağı falan koymuşlar etrafa, ne bileyim. Böyle Cadılar Bayramı konsepti koymuşlar. Bu arada böyle videoların devamı için bir like'ınızı alırım hayvancıklar.
Babam seni sever.
Aa, he, sol taraftan biri oldu. Bakın dedim ben size.
Bir yolunu buldum, geri dönüyoruz.
Ananı avradını. Balına tükürdüğümün çocuğu. Bu arada arkadaşlar oyun başında zombi olursanız Evet, size artı bir puan veriyor. Bakın şu soldakileri. Arkadaşlar bakın şimdi iyi izleyin. Vuracağım abi. Şöyle. Helal la. Vur abi. Abi şu ölecek de. Şunları da birazcık saldıralım abi. Of, adam çaktı bir tane. Yamuldum. Yükseltici. Herkes alacak ki o yükseltici. Yükseltici nerede abi? Bakın böyle de atlayabiliyormuşsunuz. Tabi insansanız atlayamıyorsunuz ama. Öleceğim, öleceğim. Bir yükseltici. Abi yükselticiler nerede? Yükseltici. Yükseltici yok oğlum. Nerede? Yükseltici etkinleştiriyor falan da demiyor. <laughs> Adam bana bakıp vurması çok iyi diye. Adam bir tane vurdum ölmedi. O bana. Aa bak şimdi şimdi yükseltici şey yapıyor ya. Bu geçen erkek adam mı? Herhalde o. Öldün ki sen mal. Mal.
Lütfen.
Havada vursa var ya ne güzel olur. Haha. Saklandığı yere bak. Korkutlu korkak.
Lütfen Fitz. Anlamana ihtiyacım var.
Her şeyi anladım.
Neden benimle konuşmuyorsun? Ne yapıyorsun?
Her neyse amin. Amin. Ağzına tüküreyim. Amin. İkinci olduk. Her neyse izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.